Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yepyeni bir efsane ötesi bir bilgilendirme videosuyla beraber karşınızdayım. Arkadaşlar, krallar, kardeşlerim, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz. Cansınız, kralsınız. Evet arkadaşlar, bugün e, oyun bakıma girdi gece saat bir e, sularındayken falan ve şu an oyun hala bakımda. Şimdi oyundaki e, MyClub parası satın alma yerindeyiz arkadaşlar. E, oyunu erken açma gibi bir e, nasıl söyleyeyim görsel ve video gördüm. Onu sizlerle paylaşacağım ve gameplay arkadaşlar paylaşmış yabancı siteler, onu da sizlerle paylaşıp videomuzu noktalandıracağım ve nasıl yapılır, nasıl erkenden oyunu açabiliriz, hepsini detaylı bir şekilde videomuzu göstereceğim. Lakin arkadaşlar dün efsaneler ötesi bir bilgilendirme videosu ve hatta daha doğrusu iki tane bilgilendirme videosu geldi. İlk arkadaşlar eFootball iki bin yirmi iki mobildeki yeni görüntüler, ana menü, ana menü e, ve yeni görsellerimizi paylaştık. Bir önceki videomuzda arkadaşlar Konami'nin bizlere vermiş olabilecek olan telafi ödüllerini paylaştık hepsini ve bildiğiniz üzere Konami'nin resmi açıklamasında bir kampanyanın geleceğini zaten söylemişti ve bu kampanyada bizlere aşağı yukarı hangi ödüllerin verileceğini de zaten açıklamıştı. Hepsini detaylı bir şekilde dünkü videolarımızda bahsetmiştik. O videolarımızda izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Şu an hala kanalımızda mevcut. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere oyun şu anlık bakımda. Ee, yeni çekilişimiz arkadaşlar başlamıştır. Evet, yanlış duymadınız, yeni bir MyClub parası çekilişimiz başlamıştır. Oyun randımanına genç, geçtiğinde arkadaşlar nasıl söyleyeyim, oyun arkadaşlar otuz Haziran'a kadar artık MyClub parası satın almasını, e, nasıl söyleyeyim, oyundaki sunucu erişimlerini falan otuz Haziran'a kadar e, erişimini kaldıracaktır. Yani herkes istediği kadar MyClub parası ve e, sınırsız bir şekilde sunuculara erişim olacağını düşünüyorum ve arkadaşlar buna istinaden yeni bir MyClub parası çekilişimiz başlamıştır. Oyun şu anlık bakımda, oyun e, bakımı bittikten sonra da arkadaşlar e, bir önceki çekilişimiz zaten açıklandı şu an YouTube hikaye kısmından. iki bin yüz elli MyClub parası çekilişimiz arkadaşlar e, dediğim gibi devam ediyor. Bugünden itibaren başlamıştır ve otuz Haziran tarihinde e, sona erecek. İki kardeşimizi iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım arkadaşlar. Çekilişimize katılmak için kanalımıza abone olacaksınız, videomuza like atacaksınız ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden belirteceksiniz. Ne kadar farklı farklı hesaplarınızdan abone olursanız, videomuza like atarsanız ve yorumlar kısmına da katılıyorum yazarak kendinizden belirtirseniz sizlere çıkma ihtimali o kadar çok çoğalır. Dediğim gibi çekilişimiz e, Haziran'ın otuzunda YouTube hikaye kısmından açıklanacaktır. O zaman hemen Konami'ye, daha doğrusu eFootball iki bin yirmi iki mobile nasıl erken hızlı bir şekilde giriş yapabiliriz? Ama Play Store'dan değil, farklı bir siteler falan var. Hepsini zaten görsellerimizde de ve videomuzda da göreceksiniz. İnşallah telif falan yemem çünkü görsellerimizde ve videolarımızda birkaç tane reklam olsun, diğer etkinlikler olsun yer alıyor.
Hayırlısı olsun diyelim. Yani sizlere de bunları göstermek zorundayım. Çünkü arkadaşlar son dakika bilgilendirmelerden ve yabancı sitelerden nasıl bir erişim olduğunu sizlerin de bunlardan haberdar olmanız lazım. Böyle son dakika bilgilendirmelerden, kanalımızda kendimize ait yeni kampanyalardan da yararlanmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimler açmayı tavsiye ederim sizlere. O zaman hemen görsellerimize geçelim. Evet arkadaşlar, şöyle görüyorsunuz oyun hala bakımda şu anlık. Yani e, Haziran ikisine kadar da şu anlık bakım devam edecek ama Play Store ve Apple Store'da bakım. Şimdi zaten göreceksiniz ilk başta nasıl yapıldığını, ondan sonra da eFootball iki bin yirmi iki mobilde sızdırılmış bir gameplay videoları falan var. Hepsini aktaracağım sizlere zaten. Şimdi P E S iki bin yirmi bir mobilin yanında bir tane uygulama görüyorsunuz arkadaşlar. Şimdi yabancı sitelerdeki kardeşimiz nasıl yapmış, bizler bu uygulamalardan nasıl yararlanabiliriz hepsini zaten göreceksiniz. Yeni de MyClub parası çekilişimize de katılmadıysanız katılabilirsiniz. E, çekilişimizde dediğim gibi bir kardeşimize iki bin yüz elli MyClub parası satın alacağım. Çekilişimiz otuz Haziran tarihinde YouTube hikaye kısmından dediğimiz gibi açıklanacaktır. Katılmak için de kanalımıza abone olacaksınız. Ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Kanalımıza abone olacaksınız. Videomuza like atacaksınız. Ve yorumlar kısmına katılıyorum yazarak kendinizden dediğim gibi belirteceksiniz. Dün dediğim gibi efsaneler ötesi bir bilgilendirme videosu geldi. İlk baştaki yayınladığımız videomuzda zaten Konami'nin bizlere vermiş olabilecek olan telafi ödülleri ve arkadaşlar eFootball iki bin yirmi iki mobildeki yeni sızdırılmış görüntüleri paylaştık. Şimdi V P N ve yabancı sitelerde büyük ihtimalle Arapça falan ya da Çin'de olabilir arkadaşlar. Yani tamam yazılar Arapça da bu yabancı sitelerden olduğu için öyle görünüyor. Yani bizler de indirdiğimizde ya Çince olacak ya da Arapça olacak ya da bir ihtimal Türkçe. Şimdi V P N yardımıyla ben deneyeceğim zaten. E, Türkiye'den e, Japonya'ya veyahut da farklı ülkelere girip oyundaki bakım hızlı bir şekilde bitebilir mi veyahut da ne diye bir Konami bizlere nasıl bir tepki verir. Hepsini deneyeceğiz zaten ilerleyen dakikalarda da. Şöyle bir serimizde olacak arkadaşlar. P E S iki bin on yedi Mobile'e geri döndüm. Evet arkadaşlar, P E S iki bin on yedi Mobile'in yeni bir yaması, yeni bir güncelleme hakkında bir bilgilendirme videosu da gelecek. Yarına pusuda kalın derim. Özleyenler illaki vardır. P E S on yedi top açılımını olsun, P E S on yedi gameplay'in olsun ve şu canımızın sıkıldığı gün aralığında da e, en azından P E S on yedi Mobil oynayarak e, nasıl söyleyeyim, e, kendi e, nasıl söyleyeyim <laughs> konuşamadım kusura bakmayın. Yani can sıkıntısını gidermiş olur. Şimdi arkadaşlar e, sağ üstte şu, şu reklamlar canımı sıktı. İnşallah onlardan telif falan yemeyiz. Yani böyle dedik ki kesin yeriz. Neyse hayırlısı olsun diyelim sizler için. E, bu görselleri yayınlamak için değer. E, zaten Oyun reklamları olması lazım. Şimdi sağ üstte P E S iki bin yirmi bir mobil görüyorsunuz. Konami'nin resmi açıklamasına göre Haziran'ın ikisinde sona erecek ama ben bunu gördüğümde bir efsane mi yoksa gerçeklik olasılığı var mı merak ettim ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim açıkçası. Şimdi bir de gameplay videomuz var. Bakın şu an ekranlarınızda da, ekranlarınızda da görüyorsunuz. Bakın bu yama mı görüyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir video piyasada dolanıyor. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bir, acaba bir efsane mi, gerçekçiliği var mı? Çünkü bu uygulama yardımıyla olabilir. Ama şu an Konami'den baktığımızda da Haziran ikisine kadar oyun açılmayacak ve hatta tarihi uzatılabilir. Büyük ihtimal oyun ilk başta açılır ve oyuna çok büyük bir e, nasıl söyleyeyim yoğunluk olduğu için gene erişim sınırlandırılması, oyundaki bazı etkinliklerin durdurulması, arkadaş maçları ve oyundaki yeni e, nasıl söyleyeyim konsollar olacakmış ve bunu da Konami kendi e, Twitter yani kendi hesaplarından video bir şekilde paylaşacakmış. Zaten son dakika bilgilendirmesi olarak da onu paylaşacağız arkadaşlar. Pusuda kalın derim. Yani bu bir yama mı yoksa Konami tarafından paylaşılmış bir video mu, yoksa işte oyuna girdiler son dakika Konami açtı. Ee, o erişimle beraber paylaşılan bir video da olabilir ve ben de arkadaşlar hem nasıl yapıldığını hem V P N yardımıyla yabancıların nasıl girmeye çalıştığını ve bir de arkadaşlar bu görselleri sizlerle paylaşmak istedim açıkçası. Ee, sizler de yorumlar kısmında kendi görüşlerinizi belirtebilirsiniz. Şöyle de videomuzu noktalandıracağız zaten. Golümüzü attık. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuza like atarak ve hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimler açarak bizlere büyük desteği vermiş olursunuz. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Cansınız, kralsınız. Bay bay.